Merhaba arkadaşlar, sizlere ne yapıyoruz?
Bak
Minecraft oynuyoruz. Minecraft okul serimiz başlıyor.
Bakın evimize.
Başlıyor. Burası, biz şimdi bir patronuz. Dur hemen göstereyim. Okulun müdürüyüz. Dıştan göster. Ha doğru ya. Niye ben buraya girdim?
Kesin çık.
Şöyle göstereyim adamımızı. Müdür oğlum, müdürüz müdürüz. Müdüre pek benzemiyor ama.
Hı.
<laughs> Arkadaşlar bu bizim okulumuz. Burada tuvalet var. Ondan sonra burada bizim müdürümüzün odası var. Burada bir tane sınıf var.
Burada
Burada bir tane sınıf var.
çocuklar var.
Burada çocukları ekledik. Çocuklar heykelden yaptık.
Çocuklar var.
Ondan sonra bugün arkadaşlar buraya çocuk yerleştireceğiz.
Evet.
Ve ne yapacağız?
Bakın evime arkadaşlar.
Okulun üst katına spor katı yapacağız.
Nasıl çıkacaklar?
Dıştan merdivenden ya da senin evinden çıksın.
Hı hı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi hemen şuraya geçiyoruz.
Çıkarlar.
Hemen bir tane bundan alalım.
Bakayım şeyleri.
Şunu al. Şunu al. Şunu al. Ayakkabı al. Tamam.
Ben şu döşemeleri hiç sevmiyorum. Çünkü çok sıkıcı. Aynı otopark yaptın abi.
Sınıflar küçük olduğundan az öğrenci koyuyoruz. Buraya iki tane sığıyor mu? Aa sığdı.
Sıydı. Oraya da iki tane koy.
Şuna giydir. Şuna giydir. Şuna giydir. Şuna giydir. Şuna giydir. Şuna giydir.
Aa, gelmedi.
Şuna giydir.
Hı. Aynı otopark. Çünkü öyle yaptın ya.
Bu sınıfta daha çok öğrenci vardır. Sen giy. Sen giy.
Çıplak olmayın bak.
Sen giy.
Aşağıda yap.
Giy. Giy. Giy.
Giy.
Giy. Giy. Giy. Giy. Şapkaya gerek yok.
Hı hı.
Zaten şey şapka takılmıyor ki okulda.
Hı hı.
Parkta yapacağız arkadaşlar. Okullarda parkta olur. Ana sınıfı da yapacağız. Bu ortaokul. Şimdi bunları tamam.
Burada var.
Öğretmenin masası. Tamam. Öbür sınıfa koyalım.
Burada yaptığımız yeri. Öğretmen masası.
Evet arkadaşlar. Öğretmen masalarımız da bitti. Şimdi çıkalım dışarı.
İkinci sınıfı yapalım.
Anaokulunu sonra yaparız. Önce park yapalım.
Hı hı. Kaydırak önce.
Ha, önce arkadaşlar üstüne spor salonu yapalım. Ondan sonra şey yapacaktık.
Buradan inerler, kapıyı görmezler. Çünkü kapı görünmez.
Bu videoda sadece şeyi yaparız.
Vay vay. Abim sen hani
Spor salonunu.
niye çuf diye ses çıkıyor?
Arkadaşlar bir de bunların yanına belki şey döşeriz şuralara. Kenarlara.
Ne?
Çit.
Hı. Düşmesin değil mi? Ben buraya ayrı olduğunda yemek için koydum malzemeleri. Tık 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 tık.
Ha, doğru ya. Bunlar böyle olacak. Arkadakiler biraz daha yukarı yapacağız arkadaşlar.
Okul kırıldı okul.
Tuvalet kıyıldı.
Tuvalet değil.
İki yer kıyıldı.
Sınıf.
İki yer kıyıldı değil mi?
Sınıf kırıldı.
Önler küçük. Üç tane koydun önüne.
Tak tak. Ve tak.
İki. <laughs> Kış. Kış. Kış.
Tamam. Güzel oldu arkadaşlar. İnelim.
Evet.
Şöyle atış falan yaparlar.
Evet.
Şimdi sandık alalım.
Hepsini içine koyalım. Onlar sadece nasıl yapsınlar?
Oyundan olmuş olacak. Burada oklar olur. Burada yaylar olur.
Evet. Koyalım.
Envantere full yay. Tek, tuk, tih, tok, pok, pih. What? What?
The fuck?
Lan? Gitmiyor. Atacağım.
Yay almadı. Gündüz yapalım ya.
Hemen gündüz yapalım.
Bakın öğrenci nasıl geliyor. Tabii domuzlar da öğrenci.
Yo.
Dedin ya sen okul yaparken. Demiştin abi. Yalan atma.
Ha dedim. Ne? Pişt. Pişt. Bu kadar yay yeter değil mi? Envantere full oh. Pat pat pat. Pet pet.
Zaten 64 tane var. <laughs>
Hı hı. Oha. Atarım.
Mehmet Selim arabayla gelir.
Mehmet!
Biz video çekiyoruz Mehmet.
Buraya girmek yasak. Video çek.
Evet arkadaşlar şuradan merdiven takalım badana. Merdiven merdiven.
Evet arkadaşlar. Yeni merdiven gelmiş iki tane.
3 tane.
Hani. He.
1, 2, 3. Hayır 3 değil.
İki. Ben bilmiyorum.
5 tane gelmiş.
Ne yapıyorsunuz? Ne videosu çekiyorsunuz?
Okulun.
Ana okulda mı başladınız?
Hı hı.
Hepsini yaptınız
Sen
Okulun videosu.
mı?
çıkartma.
Tamam çıkarmayacağım.
Bu da sürme.
Hepsini yaptınız mı okulun?
Evet.
Sonra video çekiyorum değil mi? Şimdi ben de oturam.
Şöyle. Heh. Arkadaşlar şuraya da bir tane.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun? Allah.
Okulu kızdın. Oraya cam döşeyin artık. Okullarda bir sürü cam olur. Niye döşemedik?
Neden?
Sus.
Üst, üst.
Sus.
Orası ne?
Yukarı çıkmak için. Lan düşmesin nerede?
Bak. Ne yaptık biz? Spor yeri.
Arkadaşlar aman yavsun yana yavsun yavsun evine.
Balkon.
Nasıl burada yani başka başka.
Vur.
Spor yeri mi yaptınız?
Hı hı.
Bak.
Öğrencilere ok atma.
Dıştan içeri girme şeyini yapmamışım. Yapacaktım.
Müdür içeri girdi. Elinde tuğlalar. Öğrencilere
Bayrak yapmadık. Okullarda bayrak olur.
Hı hı.
büsbütün.
Evet. Mehmet'in okulda var ya, değil mi?
Benim. Mehmet'le ikimizin.
Hı hı.
Tak. Va ta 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 dam tam tam. Va ta va ta va va va.
Üstüne kırmızı şey koyacağım.
Vi ya vi mi pim pam pam.
Küçük olacak değil mi?
Ron ron ron
Beyaz olmadı lan.
Beyaz olmayacak.
Vum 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 vum.
He, ışık oldu bu.
Vum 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 tun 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 tun.
Son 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 son. Son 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 son. Son da son. Son da son. Son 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 son.
Beyaz alma vakti, beyaz alma vakti, beyaz alma vakti.
Orada oynarken ben oradaki bayrağı görüyorum. Na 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 na.
Birazcık olmadı ama yaptığımız kadar.
Evet.
O beyazları şey olarak düşünün, bayrak. Hemen yağmuru kapatıyoruz.
Öğrencilere bakalım bir ne yapıyorlar diye. Müdür elini bıraksın lan elindeki şeyi.
Mehmet demin ne oldu biliyor musun? Bunları koyamadım buraya.
Neden?
Üstümde kaldı. O kıyafetle. Koyamadım. Bilmiyorum nasıl oldu. Ondan sonra oraya attım, aldım, geri koydum. Tamam.
Güzel olmadı mı?
Bayrağa bakalım.
Sam sam sam.
Koyun geldi içeri.
Bize ot biçme aletimiz lazım.
Kimmiş?
Aleti. Fan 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 fan. Başla.
Sen
Hiçbirine gelmemiş.
<laughs>
Cam şişam. Şuralara bir de ev yapsak olacaktı.
Maç sahası yapsak olacak de. Maç sahası
O zaman oyun başlasın mı?
Başlasın.
Şuraya bir tane öğretmen koyak.
Hı hı.
Ama öğretmenin masası yok.
Aha masa.
Görmüyor musun? Yaptık biz o ya.
Öğretmen masası. Öğretmen.
Öğretmen.
Öğretmen ne olacak?
O da şey olsun.
Tahta. Yoluna koysun bir yola koyarsın.
Hayır. Köylü olsun. Değil mi?
Köylüyü oraya sıkıştıralım.
Öğretmene de benzedi ha.
Evet. <laughs> Tam öğretmen oldu.
Bu sınıfa da bir tane öğretmen.
Kaçamaz.
Ta
Bu sayfaya da
ta ta.
İnşallah küçük çıkmaz da. Birleşsin birleşsin zaten.
O bu olmaz.
Bunu geber.
Öldü.
Çocuklar
Sen kavuluyorsun kavul.
He.
Ölü. Bu olur.
Bu iyi.
İyi.
Hadi bakalım. Öğretin bakalım.
Anlar. Aha.
Bizim sınıfımız.
Ha, kitaplık koymadık sınıflara.
Sınıf değil. Sınıf değil bizim.
Tıpılık kitaplık. Salak ne yapıyorsun? Şöyle müdürün odasında da olur.
Hı hı.
Bir sürü kitap, bir sürü kitap, bir sürü kitap, bir sürü kitap.
Tuvalete. Değilmiş.
Tak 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 Tak
Tak tak. Tak tak. Üç tane koydum buraya da. Tak tak.
Pam pam.
İki oya. Şu. Bize bakma lan.
Sak, sok, basak, busuk, pisik, pisik, poh.
Biz müdürüz.
Hı.
Hı? Büyü çıkıyordu.
Şöyle şuraya. Buraya kadar.
Böyle okullarda kitaplıklar olur.
Kitap
Değil mi?
Sen okula gitmiyorsun. Nereden biliyorsun acaba?
Yemek vermeye çok geliyorum ya ondan.
Hı.
Müdürün odasında daha çok olur.
Evet.
Sen hiç müdürün odasına girmedin.
Ben girdim.
Ben de girdim. Hatta arkadaşım orada bekledi müdürün odasında. Full bekledi orada. Merdivenden düştü de.
Öğrenciler de bakıyor bak öğretmene. Lan öğretmen dersen nasıl lan?
Hı diyor ya anlatıyor.
Ha.
O ne?
Yemekhane yapalım.
Evet.
Alt kata.
Hı hı.
Alt kata, alt kata, alt kata,
Alt kata, alt kata, alt kata.
Ya da yan tarafa.
Kat kata.
Şuradan Yok.
Kat kata, kat kata, kat kata, kat kata. Kata.
Akşam olmuş.
Kat kata, kat kata, kat kat.
At kat iniyoruz, iniyoruz da iniyoruz.
Okulun tuvaletine varmadı.
Oy evet benim gitti lan.
Oha lan. Mayaya vardık.
Mağara.
Bak git doğru dedim.
Tamam. Mağara bizim işimizi daha kolaylaştı.
Hı. Öyle o yolu kapat da. Neye gideceklerini şaşmasın çocuklar.
Şaşarlar mı?
Şey yerde yap. Hani halk oyunu.
Oyunda oyun yok.
O zaman videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Ben video dışında burayı yaparım. Çünkü daha uzun oluyor ya bu şeyler. Yeraltı şeyleri. Videomuz zaten uzun oldu. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Kokolaşlar.
İşte. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve bu serinin devamı gelmesi için 100 like. Her videoya 100 like kadın o kadar.
Evet arkadaşlar.
Başka bir şey istemiyorum. Yapma. O zaman ve bye bye.